Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Çamaşır yıkamak bir şey değil de şu lekelerle uğraşmaktan hepimiz bıktık. Bazen çok sakarlığımız tutar ve üzerimize bir şeyler döktüğümüz olur. Hem de dışarılarda. Peki bu gibi acil durumlarda ne yapabiliriz? İşte bunun için size birkaç pratik öneri. Leke çıkarmada en bilinen ve ulaşılabilir olan şey tuz diyebiliriz. Eğer dışarıda yemekteyseniz ve üzerinize yağlı bir şey döküldüyse hemen üzerine tuz dökebilir ve lekenin yayılmasını engelleyebilirsiniz. Aynı zamanda kan ve ter lekesi gibi zorlu lekeler için de tuzu kullanabilirsiniz. Soğuk suyun içine bolca tuz ekleyip karıştırın. Ardından lekeli kıyafetlerinizi bu suyun içerisinde en az 2 saat bekletin ve sonra çamaşır makinesinde yıkayın. Yağ lekesi oluşur oluşmaz üzerine tuz yerine yapay tatlandırıcı dökmek de aynı etkiyi sağlayacaktır. Sütü de özellikle çikolata ve mürekkep lekelerinde kullanabiliriz. Lekeli kısmı biraz süte batırıp bir gece boyunca bekletin ve sonra çamaşır makinesinde yıkayın. Çay ve kahve lekeleri için ise soda iyi bir seçimdir. Lekenin üzerine bol miktarda soda dökün ve bir süre bu şekilde bekletin. Ardından temiz bir beze bir miktar soda döküp tekrar lekeli bölgeyi ovalayıp sonra makinede yıkayabilirsiniz. Özellikle ipek gibi hassas kumaşlarda oluşan lekeler için mısır nişastası dökülmesi önerilmekte. Hemen ilk iş olarak lekenin üzerine bolca nişasta döküp en az 1 saat beklettikten sonra temiz nemli bir bezle ovalayarak lekeyi temizleyebilirsiniz. Ve sonra uygun bir programda makinede yıkayabilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.